Kardeşim geçmiş olsun. Durumun iyi mi? Tam virajda buradan gelirken direkt kayarsın yani.
Oha lan oha oha.
Hadi gel en sağa gel. Aferin sana. Bozdun, bozdun. Bozuldu. Bir şey deme, bir şey deme. Arkamızdan koşturacak.
Yeah. Let's go. You ready? Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like this, y'all. Come on.
Lan çeksene, niye kapattın? <laughs> Havalı çıkış yapıyorum. Çabuk çabuk.
Ya ne bileyim ya.
Neyse tamam tamam.
Bir kere ara gaz ver, ara gaz. Ara gaz ben vereyim ya. Abi bir kere ara gaz vereyim ya.
Polisler var orada.
Yok ya.
Yok olmaz. Bana yapıyorlar, sana yapmıyorlar.
Elinde burada ver.
Olmaz olmaz olmaz. Olmaz. Yapma yapma.
Bakayım abi.
<laughs>
Abi.
Bozdun bozdun. Bozuldu.
Al kırdım kırdım.
Çalışmıyor. <laughs> Ne oluyor lan? Sen niye yavaşladın şimdi?
A few moments later.
Oha, ne oldu? Atla bakalım bir.
Arkadaşı mısın?
Efendim?
Arkadaş
Yok değilim de yardım etmek için geldim.
yağlar kaymış, sordum bir şey yok, iyiyim dedi ya.
Bir şey yok mu?
Yok yok, yerdeki yağdan kaymış.
Çok kötü burası ya.
Attım kum falan varsa atayım diye de başkası dökmüş mü?
Aynen. Oo, bu bildiğin yağ ya. Ya ya. Kardeşim geçmiş olsun. Durumun iyi mi? Ambulans falan gerekiyor mu? Çağıralım mı? Çağırdınız değil mi? Gördüm gördüm ya. Kum falan atsalarmış keşke ya. Yapabileceğimiz bir şey var mı kardeşim? Tekrar geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Baksana.
Oha mı?
Tam virajda buradan gelirken direkt kayarsın yani.
İyi korktum be.
Ya onları görmesek belki ben burada yatırarak dönecektim.
Vallahi.
Genelde tekken öyle yaparım da sen varsın diye öyle yapmadım. Neyse, geçmiş olsun.
Yere falan da
Evet evet. Atla bakalım. Koyunca söyle. Ayağını koyunca söyle. Ben şey sandım, Yunuslar burada çevirme yapıyor ya. Diyecektim virajda çevirme mi olur? Az öte gidin diyecektim onlara. Allah'tan değilmiş. Bunlar kim? Herhalde motorcu selamıydı ya. Aleyküm selam. Efendim?
Yine
Yağ işte. O yağ, yağı döken araç komple dökmüş buradan. Tünelden itibaren gördüm ben. Oradan itibaren paso yağ akıtmış. Ben de üzerinden gidiyorum ha. <laughs> İyi bari burada kesildi ya.
Gene yağ geldi ya. Yağ geldi yağ. Kaç litre yağ alıyor bu arabaya?
Vallahi
Çöp kamyonunun suyu mu acaba? Üzerinden de geçmek istemiyorum ki. Yeterince geçtim zaten. Ama yağ bu yağ. Çok parlıyor. Su değil bu. Su olsa bu kadar parlamaz. Bak cam gibi parlıyor. Bir de siyahımsı.
Sana burada zaten belli.
Aynen.
İnsan hayatını böyle riske atıyorlar ya.
Vallahi. Şimdi bilmeyen bir insan, özellikle motorcu burada basıyor olsa var ya. Sen ne yapıyorsun ya? Daha ışıklara var, hemen yavaşladı bu da. Şunların önüne geçeyim ben ya. Acemi bunlar. Bu da yağları temizliyor. Bak buralarda da var.
Allah için. Hayır bak lütfen.
Bir şey deme, bir şey deme. Arkamızdan koşturacak. <laughs> Vallahi koşsaydı kaçamazdık oradan ha, söyleyeyim ben sana.
Yemin ederim ki ağzıma sıçardım ya.
Kaçacak yer yok ki. <laughs>
Bir de öyle bir konuştuk ki.
Ha, aynen. <laughs> Günlük olaylar.
Ay.
<laughs> Ha, şunun rengine bak.
Ay beni istediğim.
Yuki.
Beni istediğim.
<laughs> Allah bu da bu çıktı şimdi. <laughs> Ben diğerini korkutayım dedim, bir tane daha çıktı önüme, gördün mü?
Ben yaptım ya durdu.
<laughs> Eşek ya.
Lan karşıya geçti eşek. Ya kızı da tutuyor.
He. Çok mu zor birader ışıklarda geçmeniz? Bekleyiver ışığı. Oha, jet geçti.
<laughs> Kaldı öyle.
Oha lan oha oha.
Hadi gel en sağa gel, en sağa gel. Gel, aferin sana. Aferin, önüme geldi. Ya madem geçtin, aç gazı devam et.
Senin o
Müşterisi var mı? Yok.
var içeride. Kart işleriyle uğraşıyor. Senin ben...
Dörtlüğünü yak bari ya.
Hayır. Dönüyor direkt ortaya giriyor.
Ortaya girdi.
O da o da o da o da o da dedi oradan o, sağa geçti.
Sonra tek ben varım şeritte, benim önüme geldi.
Sağ, sağdan tekrar ortaya.
Sonra o da o da o da
Sonra iki şeridin arasına geçti ama.
<laughs> Neyse sik.
Arkamızdan geliyor.
Gelsin bir ara gaz yapayım ona.
Freni bir koyayım arkadan vursun bana.
Ondan sonra ne olur oğlum? <laughs> Yap böyle bir şey.
Ya şöyle arkadan böyle, böyle bir zıplarım.
Dur. Sol tarafı boş bırakalım. Sola gelsin. Bir şöyle göz göze geleyim onunla. Gözlerinin içine bakacağım. Durmaz tabii de.
<laughs> Diyemez. Aha dedi ışık yandı.
Neyse.
<laughs>
Salak yapar. Karşıya baka baka geçer böyle. Hani gelmiyor mu daha? O kadar yol verdik. Hani kendisini savunması için bir şey de yok.
He.
Müşteri vardı ondan yaptım falan filan.
Aa, yo.
Ekmek parası. Ne alaka lan, caddedesin ama. İki saniye daha bekle. Işık yanmış. Ha, iki saniye değil de iki dakika işte.
Ama kontrollü gecesi var orada.
Ya tamam, kontrollü bir şekilde geçtin.
Ara...
Devam et. Gazı aç, devam et. Bitti gitti. Kimse sana bir şey söylemez burada. Haddimize değil yani. Bana ne, sen kurallara. Yeter ki trafiği tehlikeye atma. Tatlı tatlı gazı aç, orta şeritten uza git.
Bir de adamın üstüne sürüyor.
Ne? Ya bir de tek gelen ben varım.
<laughs>
Uzunların da açık. Önüme geliyor. Sonra kararsız kaldı. Ortadan gitti böyle çizginin üzerinden. Senin önünden mi gitsem benim önümden mi? <laughs>
Git bakalım geldim.
Sağa geç, sağa geç. Gördüm seni.
Kameram kayıtta olacak. <laughs> Ömür abi Girdim böyle. Kaza, kaza yaptım.
Of. Gördün mü? Tank slipper yedim. <laughs> Ön teker havada.
Yok ben
<laughs> Ödüm koptu. <laughs>
<laughs>
Ortadaki şeylere geldim. Aman aman aman. Elim ayağım titriyor.
ona girdiğini gördüm.
<laughs> Korkutayım dedim.
<laughs> Lan, lan.
Yakın geçtim. Tank slipper'i biraz daha sıkayım ben ya. Tank slipper'i diyorum ya. Ne dediğimi anlamıyorum şu an var ya korkudan. <laughs> Giden amortisörünü. İnince sıkacağım biraz daha. Abo yüreğime indi ha. Ön teker havada havalandı böyle bir karış. Hemen tank slipper düzeldi. Havalanmasa düzelmezdi. Of.
Lan sakin ol.
Sakinim sakinim. Daha önce de yedim ya.
Ama kula, kula, kulağımı siktin o yüzden.
O yüzden sakinim. Hey! Ne var lan merak ettim. Aç bakayım bir ne çıkacak.
Ne koymuşlar?
Oğlum bunu buraya nasıl koydunuz?
Ne var orada ya?
Ne var ki lan?
Bir şey var burada.
Aç bakayım. Bence ağzına layık bir şey var.
Çıkmıyor.
Afiyet olsun kardeşim. Biz yine insaflı davrandık. Sen bizim pastamızın içine torpil koydun.
Keşke söylemeyeydin eve git.
Ya Melih bak. Bak bir de iyisinden yalnız ha.
Bir uymuyor. Buraya katılamazsınlar.
Aynen.
Yani beraber yiyelim abi.
<laughs> Günlük olaylardasın, hadi bakalım. Evet.
Çektin mi onu?
Hepsini çektim, hepsini.
Ben torpili hak ettim.
<laughs> Tamam bende de hata var da sen de bir sinyal yakaydın be kardeşim. Biz de hatasız değiliz yani. Onu da kabul ediyorum. Neyse. Dön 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 dön. Geldik. Bitti bitti. Kapat.
Ne demek serseri? Başıboş, aklına eseni yapan, Yere giden, kimseye bağlanmayan demek. Sen de ben de serseriyiz. Bir dalgaya düştük, kendimizi kurtaralım dedik ama bırakmadı.